Selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Ee, bu yayında biraz farklı şeyler konuşalım istiyoruz.
Evet.
Ee, önceki kayıtlarımızda manevi komutanlarımızdan Akbaba Hazretlerinin e, metafizik e, saldırılara karşı alınması gereken bir takım önlemlerle ilgili nasihatlerinden bahsedeceğimizi söylemiştik. Ama bahsetmemiştik. Bu arada bununla bağlantılı olacağını söylediğiniz için söylüyorum. E, toplumda hem ciddi bir beklenti var hem de ciddi bir e, negatif durum söz konusu. E, hem çok fazla kötümser olan var, hem bir şeyler değişecek, bir şeyler olacak diyenler var. E, malum tabii gelişmeler üzerine konuşuyor herkes. E, iyi tarafta olduğunu düşündüğümüz e, Barış Manço'nun Kayaların Oğlu şiirinin ne ifade ettiği meselesi var. Bununla alakalı işte iki bin yirmi üç yılı işaret edildiği için e, insanların birçoğunda ciddi beklentiler var. Yeni bir lider çıkacak, işte Türkler birleşecek, şöyle olacak, böyle olacak gibi çeşitli de e, varyasyonlar konuşuluyor. Biz bunu e, hal ilmi vasıtasıyla manevi pencereden yine bizim manevi komutanlarımızın e, bize anlatımı üzerinden öğrenmek istiyoruz. Bu ikisini birleştirerek mi anlatırız, ayrı mı anlatırız bilemiyorum.
Şimdi Akbaba Hazretleri'ni ziyarete gittik. Cuma günü Cuma'yı orada kıldık. Selam olsun inşallah bizden. Hatta oradan bizi Uzun Evliya Hazretlerine gönderdi. Uzun Evliya Hazretleri ile muhakkak ki bir e, hukuku da olduğunu düşünüyorum. Çünkü oraya gönderdi. Daha önce yine aynısı oldu. Uzun Evliya Hazretleri de Yasin-i Şerif'in hadimlerinden. E, bunu da söylemek istedim arada. Akbaba Hazretleri de şu söylediklerini aktarayım. Onun üzerine konuşmak istiyorum. Küçük şemsiyeler açmışsınız. Hiçbir işe yaramıyor. Ne bizden olan belli, ne bizden olmayan belli. Bilenler de kendilerine göre yapmışlar, ümmeti unutmuşlar. Bunun üzerine hocam ne yapabilirim dedim. Sen söyle, anlat, nasibi olan alır dedi. Şimdi bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Ne demek istediğini, çünkü, istediğini. Çünkü metafizik saldırılardan dolayı işte e, bundan önceki çektiğimiz videolarda biliyoruz. Birçok insan sağlam, yani herhangi belirti yok. Bir anda bunalıma giren, bir anda tıbbi rahatsızlıkların olduğunu düşünen ama hastaneye gidip sonuca gidemeyen o kadar çok insanlar oldu ki.
Tabii ki bu bir tweet atmıştık, metafizik saldırılar var diye. Bunlar nasıl oluyor? Önce bunu bahsetmek istiyorum. Bu metafizik saldırılarla birlikte bizden istenilen, eğer ki şu anda iklim krizi konuşuluyor değil mi?
Evet.
Eğer bunu karşılığını verebilmek, buradan kurtulabilmek ya da bir düzene oturtmak istiyorsak bizim önce metafizik ağını, yani manevi korunmayı, manevi kalkanı oluşturmamız gerekiyor. Şeytangiller belirli sistemlerini kurmuşlar. Bu sistemlerle sürekli hangi ülkede, hangi bölgede bir takım amaçları varsa, gerçekleştirmek istiyorlarsa öncesinde sürekli ve devamlı olarak, yani sürekli zaten yapılan ve devam ediyorlar. Kontrol ederek, takviyeler göndererek insanların gözle göremediği bir çeşit frekans gibi de düşünebilirsiniz. İnsanları kendi yapmak istedikleri projelere uygun hale getiriyorlar ya da düşündürüyorlar. İnançlarından şüphe ettiriyorlar. Kendilerini boşa çıkartıyorlar. Yani bir insan diyor ki ben hani hiçbir ümidim yok veya hiçbir beklentim yok veya hiçbir idealim yok diye konuşuyor. Halbuki oyun o kadar büyük ki. Bakın Barış Manço'nun Kayaların Oğlu diye bir şiiri vardı değil mi?
Evet.
İşte onu bile okuduğunuzda kayalardan bahsettiği veya e, toprak anadan bahsettiği ya da e, bin dokuz yüz yirmi üçten bahsediyor, sonra iki bin yirmi üçten bahsediyor.
Evet.
Bunun üzerine de çokça konuşuluyor ama bir noktaya gelinemiyor. Aslında orada kayaların oğlu derken, eğer şiiri tam okursanız orada anlatılan maneviyatın manevi halin yükseleceğini anlatıyor. Bir taraftan kuzeyden gelenlerle güneyden gelenleri de anlatıyor. Güneyden gelen e, esinti, ılık esinti, yani Müslümanlar ama ılık esinti, yani bir e, bir yaptırımları yok. Sadece esinti ama ılık, yani ferahlatmıyor da. Yani bir gönül bağı var ama güçlü bir desteği yok. Bir taraftan da kuzeydekilerden, yani bugünkü Rusya, Ukrayna, işte daha doğru, daha batıya doğru git, Almanya'ya kadar git. İşte burada da bunların planlarından, oluşturuldukları, oluşturmak istedikleri düzenlerden, değişikliklerden bahsediliyor. Diğer taraftan da Ahit Sandığı, diğer taraftan Ayasofya. Çünkü bunların Ahit Sandığı, Ayasofya, Fırat'taki altınlar, bunların hepsi birbirleriyle bağlantılı.
İşte iki bin yirmi üç Ekim'le birlikte bahsedilen bu e, şiirde, Barış Manço'nun söylediği şiirinde de Kayaların Oğlu dediğinde de Kayaların Oğlu aslında iman etmiş, hizmet etmiş, veli olan ya da o yolda giden ya da hizmet etmek isteyen, hem önceden veli olmuş birçok bildiğimiz ya da bilmediğimiz e, türbeler var değil mi? Manevi komutanlar var.
Evet.
Küçük kaya parçaları olarak e, veli sıfatındaki olan zatları bahsediyor. E, diğer taraftan da yaşayan, kendini bir şeye e, bağlayamayan, içinde vatan, din sevgisi var ama dövmeli olabilir, küpeli olabilir, farklı tipte olabilir. Ama Mehdi Aleyhisselam'ın ordusunda da böyle insanlar çok olacaktı. Ve onlar gerçekten dirayet gösterecekti. Nice inanmış kişiler hani beklemezsin ya, beklemediğin şeyi yapacak. Bir bakacaksın ki karşı tarafa geçmiş. Ama yine beklemediğin, görünüş olarak biz Müslüman değil diyeceğimiz ya da Müslümanım der ama yani, yani bir emaresi üzerinde olmayan kişiler içindeki imanlarıyla birlikte çıkacaklar ve mücadele edecekler. Diğer taraftan toprağımızın altında o kadar eski uygarlıkların, dönemlerin kalıntıları var ki bu konuda tek olan yer Anadolu. Nice önceki uygarlıklar hatta Mu'ya kadar gidecektir. Mu'ların e, bir kısmının Muhammedilerle alakası vardır. Hani şu anda da Muhammed Aleyhisselam, Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetiyiz ama olmayanlar da var değil mi? Bunun gibi düşünün. Ama bunun zıttı, yani şer olanlar, Kabil tarafı olanlar, tabii ki Kabil'i örnek olsun diye söylüyorum, Atlantis tarafı. Bunlarla da alakalı vardır. Atatürk'ün e, aradığınız kudret damarlarınızdaki kanda mevcuttur sözün de bunda bir anlamı var. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi üç ile birlikte evet e, biten bir dönemle birlikte bir başlangıç oldu. Bir fetret dönemi oldu. Bir sıkıntılı dönem oldu. Ve o sıkıntı da bu an itibariyle bitti. Şu anda onun sancıları var. Ve bundan sonra çok ciddi bir diriliş olacak.
Toprak altında birçok yerler açılacak, birçok şey delillenecek. Ayasofya keza çok önemli. Bunun ana anahtarı Ayasofya. Mesela Ayasofya'yı şimdi yeniden bir restorasyon gibi böyle bir şey olması, toprak altındaki kalan veyahut da bulunmuş olan ama çıkartılmayan Fırat altınından tut da tüm geçmiş dönemlerle birlikte, medeniyetlerle birlikte ana merkezi oradadır. Onların bağlantıları ortaya çıkacak. Bunların hepsi birbirine bağlantılı ama bunu yapan kişiler açıkça biz bunu hedefliyoruz, yapıyoruz demeyeceklerdir. Size ters gelebilir. Ve Barış Manço'nun şiirinde söylediği dönem başladı. Bundan sonra uyanacak. Toprak ana, kayalar oğul. Oğullar kimin e, sinesinde? Toprağın, ananın sinesinde. Toprak yayvan. Her şeyi besler. Dişil anlamında. Ama kayalar erkek. Erkil anlamında erkek olarak düşünün. Ve kayaların çatırdaması, dökülmesi veyahut da kayaların ayağa kalkması hem yer altında temsili olarak manevi orduların, Allah dostlarının, evliyaların, velilerin, şehitlerin hem de toprağın üstünde yaşayan şu anda bizlerin uyanışını anlatıyor. Ama bunların temelinde, bakın önceki videolarda da söyledim. Bir şey yapamayız ama bir şey yaparsak her şeyi yaparız. Çünkü daha önce bununla ilgili e, maneviyatın, Allah dostlarının istiharelerde söyledikleri vardı. Bunlarla da e, birleştiriyorum. Yıllar önce Erbakan hocamı ziyarete gittiğimizde gök kubbeyle ilgili bir şey söylemişti. Biz bunu daha yıllar sonra videolaştırdık vesaire. Yine o dönemde e, insanlarla uğraşanların, yani doktorlar, şoförler, öğretmenler, e, güvenlik güçlerimiz dahil, bunların metafizik saldırılara karşı korunması gerektiğini defalarca söylediler. Bakın, kişi inanır ya da inanmaz. Bizim toplumumuzda insanlara faydalı bir doktorsa ya da eğitim görevlisiyse, yani e, insana dair, hani birinin işi makinadır, makina değil. İşi insansa öğretmenler gibi, her halükarda bunların metafizik saldırılardan, şeytan saldırılardan korunması gerekir. Bu şaka değil, bu gerçek.
Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma sebebi de Amerika'da ve Rusya'da olan bu metafizik okulları kurulmuştur da birbirlerinden bilgi aldıkları için aralarındaki anlaşmazlıktan dolayı türeyen bir konudur işin özünde. İşte ak saçlı, aklar, Barış Manço'nun orada bahsettiği bunları anlatıyor. O zaman çıkıp da ak saçlılardan ya da aksakallılardan bahsedemez. Tabii ki kayalardan bahsedecek, kayaların oğlu. Onun bir anlamı var. Bunun ta Muğlara kadar, geriye kadar, yani Türk soyunun genetik yapısında, oluşumunda Allahu Teala'nın Türk soyuna verdiği dünyaya jandarmalık görevi vardır. Bu hep vardı ve bundan sonra da hep var olacak.
Bu İslam'la birlikte daha da yükseldi, şereflendi olarak düşünmeliyiz değil mi hocam?
İslam'da evet, kesinlikle.
Çünkü bazı çevreler bunu İslam İslam'dan bağımsız bir şeymiş gibi lanse ediyorlar. Yani Türklük başka bir şey, İslam Türklere daha sonradan geldi, işte birçok şey değişti, şöyle oldu, böyle oldu. Yani Türkler İslam'la şereflendi netice itibariyle ve görevleri manevi olarak daha da arttı, büyüdü. Verilen görev bir nevi perçinlendi diyebilir miyiz?
Tabii ki ve e, bu görev Türklere verildi Allahu Teala tarafından.
Evet.
Savaşacak olan biziz, mücadele edecek olan biziz, ölen de biziz, şehit olan da biziz.
Evet.
Bunu anlatıyor burada Barış Manço. Eğer ki şiiri baştan sona okuyalım, her cümlesine ya da her dörtlüğüyle ilgili tek tek bunu izahat edebiliriz. Ama doğru bakış açısını yakaladığınızda, ana mantığı anladığınızda sonuca gidebiliyorsunuz. Evet, kayaların oğlu. Kayalar uyanışa geçti. Toptan uyanışa geçtik. Tabii ki kargaşa olacak. Tabii ki bütün dünyanın gözü bizim, bizim üzerimizde. Tabii ki yedi düvel bize e, savaş açtı. Bir şekilde parçalamak istediler.
Evet.
Fakat kuzeydekilerin de yaptığı planlar var. Almanya'dan al, devam et, Ukrayna'dan, Rusya'dan devam et. Fakat bir süre daha Rusya ile iyiyiz. Bir zaman sonra yönetim değişiklikten sonra ters düşeceğiz. Daha Hindistan konuya dahil olmadı. Daha Bulgaristan'ı uyandırmadılar. Yani çok yakın zamanlarda, hani yakın dediğim öyle bir hani çok çok yakın değil ama e, savaşlar tabii ki olacak.
Bu savaşlar bizi daha da canlandıracak. Bakmayın şu anda bir parti meselesinden bile birbirimize kızabiliyoruz. Ama bu değişmeyecek. Her halükarda manevi komutanlarımız vardı. Şu anda da var. Bundan sonra da devam edecek. Ama toplumun durumuna göre, gelen saldırılara göre farklı görüşlerde, zıt görüşlerdeki kişiler geliyor da olabilir. Ya da toplum bilinci değişmiştir. Farklı bir şeyleri düşünüyor olabilir. Ama her halükarda maneviyatı olan, maneviyattan bilgi alaraktan da toplumu yönlendiren kullar var. Hacı Bayram Veli Hazretleri ana kayadır. Ama Gül Baba küçük kayadır, yanındadır gibi düşünün.
Zaten şiirde kaya parçaları, sayısız irili ufaklı kaya parçaları vardır bu topraklarda diyor.
Evliyalar, veliler, Allah dostları.
Evet.
Ama bu toprağın altında olarak simgelenir. Ama ve lakin üstünde diri yaşıyorlardır. Göremezsiniz. Bir de bunların D N A'sını taşıyan, kendini bilmeyen evlatları vardır. Yani Allah dostunun birini düşün. Örneğin Emir...
Kalp gözleri açık, manevi olarak görevlendirilmiş.
Yani tabii ki yani şöyle düşünün. Nazım el-Kıbrıs Hazretleri rahmetli oldu. Büyük bir zat değil mi? Allah rahmet eylesin. Ama evladı var, devam ediyor. Bir üç yüz beş yüz sene geçtiği düşün. Nazım el-Kıbrıs Hazretleri'nin torunu olduğunu düşünmesin. Ama oradaki genetik devam ediyor. Biz böyle anlamalıyız. Veyahut da Allah dostlarını, evliyaları düşün. Herkes gittiği yerin ya da sevgisinin yakın olan yeri, o zatı düşünsün. Hemen hemen hepsinin evladı yeryüzünde yaşıyor ama kendini bilmeyenler var şu anda. Bunun gibi düşünün. Bir dönem kırklar, üçler, kırklar, yedilerle ilgili bir şey yapmıştık. Anlatmak istediğim buydu zaten. Hani e, İslam'la şereflenmekle beraber daha da güç kazandık. Dünyanın seyri değişti zaten. Yeni bir doğuş oldu. O doğuş iki bin yirmi üçten sonra tekrar kalkışa. Çünkü doğdu bir zaman noktaya geldi, sonra aşağı indi. Neden aşağı indi? Dünyada hiçbir devlet, millet, şirket, hiçbir şey ölümsüz değildir. Her şey sonu bulacaktır. Bakın, Azrail aleyhisselam bile kendini kabz edecek en sonunda. Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi bu böyle olunca tabii ki devletler mutlaka çöküşe geçecek. İşte iki bin, bin dokuz yüz yirmi üçten döneminden tekrar uyanış ama iki bin yirmi üçte güçlenmişsin, ayağa kalkmışsın, kalkıyorsun ama ayakların titriyor. Yani bağlar var, bir takım sebepler var. Tam şu andaki sebepler işte. Tam dönem o dönem, bu dönemdeyiz. Bugünler.
Toplumda da tam tersi olarak tabii ekonomik durumlardan, e, konjonktürel durumlardan kaynaklı ciddi bir e, ne diyelim negatif görüş hakim. Herkes, yani en inançlı insanlar dahi bu akıma kapılmış vaziyetteler. Tabii zahiren görünenler, zahiren yaşananlar ve bazı hareketler insanlarda böyle bir hava oluşturabiliyor doğal olarak. E, tabii bizim söylemeye çalıştığımız bunun arka planını görmeye çalışmak, bunun arka planını anlamaya çalışmak. Çünkü aksi takdirde e, tamamen görünene kendimizi kaptırırsak bu sefer yine şeytanın istemiş olduğu e, yola girmiş olacağız. Kendimizi de farkına varmadan bu yolun içerisine sokmuş olacağız. E, güç kaybedeceğiz. Güç kazanalım derken.
Şöyle diyelim. Çanakkale Savaşı'nda çıkarma yapıyorlar. İngilizler de seyrediyor gemilerinden. Gökçeada'ya tarafındalar. Bir bulut geliyor.
Evet.
Çıkarma yapılan bütün ne varsa askerinden, topundan mermisine, yani gemiler çıkarma yapıyor. Fırkateynler çıkarma yapıyor. Hiç mi bir iz kalmaz? Hiç mi bir tane düğme kopmaz ya? Ne varsa bulut indi aşağıya, aldı götürdü. Sizce bu neydi?
E tabii hurafe diyenler de var ama neticede biz ne olduğunu biliyoruz. Bilen biliyor yani bunu.
Ee, şimdi ben hem Kabatepe'ye de gittim, Anzak Koyu'na da, oralara hep dolaştığım gibi bir de üstüne üstlük İngilizlerin hazırladığı bir yayına da denk geldim onu araştırdığım dönemde. Yani demek istiyorum ki manevi ordular da var. Ancak şeytani ordular da var. Bizim önce gözle görmediğimiz düşmanlara karşı sistemimizi oturtmamız lazım. Bu sistem yok. Bu sistem küçük şemsiyeler var. Akbaba Hazretleri'nin anlattığı üzerine konuşuyoruz ya. Bütün bunların hepsini içine alıyor. Öyle bir zaman geldi ki toprak altındakiler üste çıkacak. Bütün Ahit Sandığı dahil, Ayasofya dahil, e, o altın konuları var ya yeni çıktı ama çok eskiden beri biliniyordu zaten ama e, devletin ve sistemimizin belirli bir güce gelmesi lazım ki otursun ve kullanıma da sunulsun.
Bu herhangi bir parti, parti siyasi görüş meselesi değil arkadaşlar.
Bütün bağlantılar çıkacak. Parti meselesi değil. Değil, değil. Hiç alakası yok.
Bunu doğru anlayalım. Bu bir milletin, bir devletin manevi göreviyle alakalı bir mesele. Bugün iktidarda A kişi olur, yarın B kişi olur. Bu artık olması gerekenler olması gerektiği şekilde oluyor ve bir, bir devinim başladı. Başında kimin olduğu ayrı bir konu. Kim olursa olsun. Sonuçta bunlar olacak artık.
Ama şunu unutmayalım.
Bu bin dokuz yüz yirmi üçte başladı. Çünkü ondan önceki bir dönem Rabbim bitirdi.
Evet.
Yeni bir dönemi başlattı. Hani burada kişileri düşünmeyin.
Evet.
Partileri düşünmeyin. iki bin yirmi üç, yüz yıldan sonra ayağa kalkış. Evet, ayağa kalkıyor, bacakları titriyor. Şu andaki titremedeyiz. Ancak kısa sürede bu da geçecek. Çünkü bir zaman sonra saldırılar, fiziki saldırılar da başlayınca biz daha birbirimize kenetleneceğiz. O zaman bu partilerin hiçbiri kalmayacak.
Evet. Hocam bu
Varoluşa gideceğiz. Yok olmamak için. O zaman biz birbirimize şimdi kızıyoruz ya, hepimiz aslında etle tırnak olacağız.
evet.
Bunu unutmayalım.
Bir ara verelim. Ondan sonra ne yapmamız gerektiğini konuşmaya devam edelim inşallah.
Tabii ki olur inşallah.
Teşekkür ederiz.